Arkadaşlar sizlerle birlikte elmalı kurabiye yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi anne ben açarım. Annemle birlikte açayım. Ellerimde bu arada yağ oldu. Yağ dökmüştü anne. <laughs> Böyle bakın şöyle çok açtım. Şimdi burada da şundan katacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar birazcık sarı sıkmamız lazım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şimdi bunu arkadaşlar alacağız. Karıştıralım. Şimdi birazını alalım. Şöyle yumur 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 yumur. Şöyle yuvarlak yaptık arkadaşlar. Oldu arkadaşlar bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bir de ve şimdi arkadaşlar açıyorum.
İç harcından da kat annem, hadi aç. Elmasından koy. Hı.
Ne yapacağım onlar sonra?
Evet, ortasına ufacık elinle alabilirsin, küçücük. Elinle alıp koyabilirsin.
Tamam hadi.
Kaşık büyük anneciğim.
Tamam, şu kadar yeter mi?
Evet, yeter anneciğim.
Şimdi şimdi ne yapacağım?
Kapat.
Şunu nasıl kapatacağım?
Evet, öyle kapat hamuru.
Bir de bana yuvarlak mı?
Olabilir. İstediğin gibi yapabilirsin.
Böyle.
Tamam.
Yetmedi. Güzel olmadı.
Olmadı mı?
Evet. Ana bir, bir daha çek. Baştan başlat. Arkadaşlar merhabalar. Bizlerle birlikte
Şimdi videomuzu sonlandırıyoruz. Ne diyoruz videomuzu sonlandırırken?
ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.
ve yorum atmayı unutmayalım.
Hadi hoşça kalın de herkese.
Hadi hoşça kalın. Anne bu kadar yeter.